Ramazan, Mevlüt, şimdi aşağı Boncuk çukuruna alta iniyoruz, mezarlığın altına.
Tamam.
Evet.
Avcılar tepe tarlaya gitsin, dizilsin.
Tamam.
Evet.
Tamam, köpekleri oradan salıyoruz.
Tamam.
Evet.
Biz de arkadan meldinen geliyoruz.
Tamam.
Tamam.
Tamam hadi.
Öncüler siz
Tamam.
Biz
Ramazan gidin dizin aşağıya.
Tamam. Tamam.
aynı yere diziliyoruz.
Aynen aynı yere dizin
Tamam. Aynı yere.
Tamam.
Tamam.
hepsini.
Hadi.
Tamam hadi.
Öyle geliyor.
Tamam hadi.
Değerli avcı dostlar, bek yapacağımız yere geldik. Arkadaşlarımız 20 dakika sonra ava başlayacaklar. Diğer ekipteki arkadaşlarımız da takriben bir 5-10 dakika içerisinde yerlerini alacaklar. Takriben 2 kilometrelik mesafeden buraya köpeklerle sürecekler yaban domuzlarını. Dolayısıyla arada hem mesafe var, hem domuzların yattığı yerle burası arasında kilometre ve zaman farkı var. Henüz daha arkadaşların başlamasına da çok uzun bir süreç var. Dolayısıyla şu an rahatlıkla konuşabiliyorum. Bildiğim bir noktadayım. Daha önce de burada domuzla karşılaşmış fakat vurma imkanına sahip olamamıştım. Muhtemeldir ki yine buraya çıkma olasılığı çok yüksek. Çok teknik ekiplerle av yapmaya özen gösteriyorum. Çok fazla sayıda avcı olmuyor ekiplerimizde. Bu sayede bildiğimiz arkadaşlarla güvenlik açısından çok daha rahat olabilecek bir av organizasyonu tertipleyebiliyoruz. Dikkat ederseniz üzerimde fosforlu kıyafetler, kırmızı renkte kıyafetler bulunmuyor. Çünkü bulunduğum bu bölgede en yakın arkadaşım bana 100 metre ileride ve tepenin de hemen yan noktasında. Dolayısıyla benim kendi alanım içerisindeki hareketlerim herhangi bir risk taşımıyor. Onlar benim nasıl davranabileceğimi, benim de onların nasıl hareket edebileceğini biliyoruz. Bu çerçevede risk faktörü yok. Doğaya uygun olan haki renkler üzerimde var. Arkadaşlarımın beni görmeme olasılığı ya da onların yerini değiştirip buraya gelme olasılığı ancak av bittikten sonra mümkün. Dolayısıyla da bu noktada huzurla, rahatlıkla bu kıyafetlerle bulunabiliyorum.
Çok kurak bir hava. Ağustos ayı içerisindeyiz. Av açılışından sonraki ikinci haftadayız. Dolayısıyla köpeklerin çok verimli çalışmasını beklemiyoruz. Fakat sabahın ilk ışıklarıyla meraya geldik. Az da olsa bir nem söz konusu. Muhtemeldir ki köpeklerimiz ilk bağda gerekli başarıyı sağlayacaklardır. Zaten avımızı da ilk bağdan sonra gelişmelerle de doğru orantılı olaraktan tamamlamayı, bitirmeyi arzuluyoruz. O anlamda onlara da bu kurak, tozlu zeminde çok fazla yük düşsün istemiyoruz. Çünkü köpeklerin sağlığı açısından da bu çok önemli. Burunlarına toz girmesi, bazı tohumların ya da otların girmesi gerçekten onların sağlığını çok olumsuz da etkileyebilir. Bu anlamda özellikle kopaylarda ilk yağmurlardan sonraki süreç çok daha verimli ve sağlık açısından da doğru olacaktır. Biraz sabretmekte yarar var. Fakat sabahın ilk çiğ nem hareketini de burada avantaj olarak kullanacağız. Evet, takriben bir 15 dakika sonra arkadaşlarımız başlayacaklar. Bekliyoruz. Umarım daha önceki dönemlerde de olduğu gibi bu noktaya, kapı tabir edebileceğimiz bu bölgeye domuz gelmesi mümkün olacak. Evet, şimdiden rast gelsin diyoruz. Avımız başladı, başlıyor.
Varıyor. Oh. Ulan dikkatli durun, varıyor bak. Çok kocaman domuz geliyor bak. Ulan varıyor, ulan varıyor, dikkat edin. Varıyor. Ulan varıyor. Ulan sıkı durun, varıyor.
Varıyor ha! Varıyor! Varıyor, sıkı durun! Varıyor ha! Varıyor! Sıkı durun! Sebahattin abi varıyor, kalktı, sıkı dur!
Ay ulan, ulan, ulan varıyor bir daha varıyor bak. Varıyor bak. Ulan, ulan, tamam, tamam, tamam.
Varıyor, varıyor! Sıkı durun! Varıyor ha! Varıyor!
Varıyor arkadaşlar, sıkı durun ha.
Varıyor ha! Varıyor! Varıyor, sıkı durun! Varıyor ha!
Bak, taze, sabahkı.
Sıkı durun! Sebahattin abi varıyor, kalktı, sıkı durun!
Ula varıyor! Ula sıkı durun, varıyor! Varıyor, varıyor, dikkat edin! Ula önünüze çıkacak tepeye! Ula sıkı durun, sıkı durun! Tamam mı? Tamam, tamam! Oldu mu, oldu mu? Tamam, tamam. Ulan yine geliyor.
Değerli avcı dostlar, tek bir erkek, genç erkek yaban domuzu geldi. İlk atışta vurma imkanına sahip oldum. Fakat yuvarlanaraktan tekrar kendini toparlama eğilimi içerisine girdi. Bir kez daha ateş ettim. Muhtemeldir ki onu da vurdum. Takriben bir 20-30 metre arkasından gidip durumunu gözlemledim. Aşağıya doğru yuvarlandı. Şimdi av bitiminde gidip tekrar ona bir bakacağız. Muhtemelen burası biraz sarp bir nokta. Aşağıda uygun bir yerde kalmıştır. Avın bitmesini bekliyoruz. Av henüz devam ediyor. Ama biraz önce arkadaşımıza bir domuz gelmişti. Ardından şimdi bana geldi. Muhtemeldir. Bundan sonra bir başka domuz gelmeyebilir. Fakat yine av bitinceye kadar sabırla beklemek gerekiyor. Rast gelsin.
Evet, avımızı sonlandırıyoruz. Şimdi arkadaşlarımız gelecekler. Onlarla birlikte atmış olduğum domuza yuvarlandığı noktaya doğru aşağıya hareket edeceğiz. Biraz önce Ahmet abimizin attığı domuzun da ben vurulduğunu düşünüyorum. Çünkü hareketi önce gördüm. Sonra az ileride bir noktada kaldığına şahit oldum. Dolayısıyla her iki domuzu da şimdi gidip takip edip göreceğiz. Ahmet abi. Ahmet amcamız yukarıda atmıştı.
İyiyim valla. İyiyim. He, yukarıdan attım.
Oradan böyle geçerken sen fark etmedin herhalde onu.
He. Ha, fark ettim. Gerisin geri dönmüş görmüş bizi, geri giderken ateş ettim. Vuruldu vurulmadı göremedim. Bir de baktım kaymış oraya.
Evet, şimdi diğer domuza doğru gidip bakacağız. Bu küçük erkek bir domuz ama takriben 2 yaşında. Şimdi benim attığım domuzu takip edeceğiz.
Evet.
Gel oğlum.
Hani köpek?
Yukarıda.
Tutalım şunu.
Önüne önüne. Arap.
Hani?
Ha ha ha.
Ya Ahmet konuşmasana.
Arap.
Şurada attım. Buradan böyle aşağıya doğru yuvarlandı. Şuradan dolaşalım da buradan zor çıkılıyor.
Geldi tut.
Gel.
Hay Allah, buradan.
Gel köpeğe gel.
Aa burada var domuz.
Hayır hani.
Evet, yuvarlanma izi devam ediyor. Ahmet abi tüfeği boşalt. Kır tüfeğini. Kır tüfeğini Ahmet abi. Kır tüfeğini Ahmet abi. Kır tüfeği Ahmet abi, kır. Evet, domuz aşağıda kalmış.
Ya senin domuzu nedir ya? Neymiş ya?
Ya çok yaman yanmış.
Vay anasını. Ulan.
Ahmet abi çekecek şimdi bunu. Şuraya bir yere indirmemiz lazım.
Ha? Geç aşağı. Dur. Al bacağı ha. Dur. Gelip de. Çık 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 beni. Gel düze götüreceğiz. Ha ya şu düz yere insin. Ha tamam. Ha, ha, ha.
Değerli avcı dostlar, bağımızı bitirdik. Bu bağda bizim olduğumuz bölgeye 2 adet domuz geldi. Öncelikle Ahmet abim, sonra ise takriben bir 15 dakika sonra bana geldi. Genç bir erkek fakat oldukça iyi gelişmiş. Gerçekten bu bölgede daha önce de yaptığımız avlar olmuştu. İyi bir noktada arkadaşlarımız gayet güzel bir şekilde yine sevk ettiler. Köpeklerimiz iyi iş yaptılar ve kısa sürede birinci bağı bitirmiş olduk. Bu bağdan sonra şu an köpeğimiz yukarıda bir başka domuzu yatağında bulmuş, yatak yapıyor. Oraya doğru hareket edeceğiz. Bakalım nasipte neler var. Evet, hepinize rast gelsin. Güzel bir başlangıçla avımız devam ediyor.
Bak tepeden inin siz doğru o yoldan oraya bunların başta ileri doğru durdurun orada ileri aykırlan. Domuz aşağıdan gitti gövdededir. Tamam mı? Hadi. Tamam anlaşıldı, oraya aşağı inin.
Evet, domuzumuz aşağıda yuvarlanmış ve kalmış. Şimdi köpeklerin başındaki arkadaşlarımız erkek bir iri azılının geriye doğru gittiğini tespit etmişler, görmüşler. Dolayısıyla bağı tekrar tazeleyecekler. Biz yerimizden hareket etmeyeceğiz. Aynı noktada kalacağız. Köpeklerle birlikte şu an tekrar eski noktaya doğru hareket ediyorlar. Köpek muhtemelen arka tarafa geçiriyor. Benim hakimiyet alanımda. Dolayısıyla o arka yol kısmına doğru ilerleyeceğim.
Değerli avcı dostlar, çok büyük bir domuz değildi maalesef. Fakat köpeğin emeğine yazık olmaması gerekiyor. Bir de avı tamamlayacağız. Köpeğin onu takip ederekten çok uzun saatler emek vermemesi gerekiyor. Dolayısıyla domuzu vurmak zorunda kaldım. Avcılıkta bazı istisnai durumlar mevcut ilkelerinizin dışına çıkmanıza neden olabilir. Özellikle köpek faktörü burada çok önemli. Tarımsal mücadele durumu burada çok önemli. Ben bu saatlerden sonraki saat 10.30 sularında artık sıcağın kızdığı, köpeklerin zorlandığı bir dönemde. Buna rağmen buraya domuzu getirme fırsatı buldular. Ama küçük olmasına rağmen domuzu vurdum ve köpek de burada kaldı. Dolayısıyla onu yakalayıp şimdi götüreceğiz artık. Avı tamamlıyoruz. Dolayısıyla istisnai bir durum. Küçük olmasına rağmen domuzu köpeğin emeğine binaen vurmak durumunda kaldım. Hepinize rast gelsin. Saygıdeğer avcı dostlar, bugünkü avımızı bitirdik. Ağustos ayının son haftalarında gerçekten çok sıcak bir havada mükemmel düzeyde hem köpeklerin hem de arkadaşların başarısı söz konusu oldu. Bize gelen domuzları da avcı arkadaşlarımız, ben dahil, vurma imkanına sahip olduk. Artık saat 10.30-11 sularını buldu. Öğleden sonraki süreçte devam etmeyeceğiz. O anlamda avımızı burada bitiriyoruz. Hepinize rast gelsin.
Ula varıyorum. Ula sıkı durun, varıyorum. Varıyorum, varıyorum, dikkat edin. Ula bıçak çıkacak tepeye. Ula sıkı durun, sıkı Tamam mı? Tamam, tamam. Oldu mu, oldu mu? Tamam, tamam. Ulan yine geliyor ulan. Ulan varıyor, dikkat edin. Ulan sıkı durun önden. Tamam, tamam.